Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda 99 gecede 100 günü bakalım tamamlayabilecek miyiz? Ben ve ortaklarım görevde. Ben şu ağacı keserek başlıyorum. Evet, şu anda en basit baltayla bu işin başındayım. Tabii ki çuvalım da yok. Çuvalım da maksimum 5 alıyor. Bu ne? Evet, süs almaya gerek yok. Devam edelim. Ateşimizi yakalım. Ateşi bir an önce maksimum seviyeye getirmemiz lazım ki kar yağdığında sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Bu ağaç da tamam. Evet. Küçük çuvalla bu işler çok zor oluyor dostum. Oo, burada ne var? İlginç kitap. Bu ne? Havuç. Kömür. Kömür buldum. Bu ne? Toplama kutusu. Wow. İlginç. Evet. Şunları da ateşe koyalım. Kömürümüzü atınca ateş %100'e ulaştı. Harita daha da büyüdü. Bakalım daha ne kadar büyüteceğiz haritayı. Daha birinci gündeyiz arkadaşlar. Ortaklar ne yapıyor şu anda bilmiyorum ama. Kurt kardeş. Karnımız acıkınca seni yiyeceğiz. Ama etlerin dursun. Nasıl olsa kardayız. Şöyle bir ilerlere gidelim. İleride neler var ki? İleride neler var? Bu ne? Kırık fan. Tabi bunların civatalarını toplayacağız. Civata önemli. Eşya yapmak için kullanıyoruz. Odunları da buraya birisi bizim için dizmiş. Ama çuvalımız yok ki hepsini alalım. Çuvalımız yok. Çuval bulmamız lazım. Balta bulmamız lazım. Dostlarımdan birisi sürekli yemek kasacak. Birisi sadece odun toplayacak, ateşi besleyecek. Ve ben de etrafta kasalara bakacağım. Neler bulacağım, neler. Evet. Burada bir sandık. Evet, sandığı açalım. Hadi güzel bir şey ver. Şöyle bir balta ver, bir çuval ver, bir şey ver. Pro bir şey ver. Evet, balta. İyi balta. Bu kime gidiyor? Baltacı dostuma gidiyor. Baltacı dostum neredesin? Sana bir balta buldum, getiriyorum. Geliyorum zıplaya zıplaya. Geliyorum zıplaya zıplaya.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bu arada gece yaklaşıyor arkadaşlar. Ama ilk gecede sıkıntı yok. Yatarız kalkarız, işimize bakarız. Odunları da buraya koyalım. Bu ne? Civata, odun. Bunları ateşe. Evet. Ateşimiz de güçleniyor yavaş yavaş. Bizim ortaklar yok piyasada. Ne yapıyorlar acaba? Ateşin etrafında gece yaklaştı. Geyik kardeş peşimize düşmeden kenardan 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 gidelim. Oo evet, burada çocuk kurtarmamız gerekiyor. Ama önce birazcık daha malzeme toplayalım. Kurt geliyor. Gelme. Gelme. Biz senin gibi kurtları çok gördük buralarda birader.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Topla paşam topla. Ama kurt var buralarda. Evet. Piu. <laughs> Piu piu silahımızı aldık. Biz uzaylı ırkıyız şu anda. Tabii ki diğer ırklarla da oynamaya devam edeceğiz. Bu sandıktan mızrak çıktı. Evet, mızrak taktiğiyle bunları bir güzel. Evet, gel gel gel. Bu taktiği herkes bilmez arkadaşlar. Geri geri koşarken mızrak saplıyoruz. Pamir Okay kanalında görebilirsiniz böyle ilginç acayip şeyleri. Silah kullanmadan mermi bulduk. Silahımız yok ama mermimiz var. O da ilginç. Oo, buralar karışık. Burada bir şey koruyorlar. Sandık koruyorlar. Demek bu sandıkta değerli bir şey var.
Aha, kurt cesedini de aldık. Götürüyoruz, götürüyoruz. Böyle atarsak daha hızlı koşuyoruz sanki de. Çuvalımız dolu. Sırtımızda kurt. Zıplaya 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 gideriz. Ateşe geldik. Ateş ne seviyede? 3. seviyede ama 4 olacak galiba. Oo, oduncu arkadaş. Oduncu dostum. Aha geldi. Odun. Evet. Harita daha da büyüdü. İkinci güne geçtik bu arada. Ateşimiz 4. seviye mi oldu? Evet, 4. seviye. Tezgahımızı da geliştirdik. Artık eşya yapabiliriz. Neler yapabiliriz, neler yapabiliriz. Asıl bu işi bizim ortağa paslasak çok iyi olacak. Ortak yanacaksın. Kaç. <laughs> Evet. Yatağı da koyduk. Günlerimiz daha çabuk geçsin diye. Güneş kadranı yaptık. Gidelim. Şimdi artık birazcık daha işler yoluna girdi. Yemekçi arkadaş da tenceresini, tavasını yapsın. Bize çorbalar pişirsin. O da orada zıplıyor zaten, ne yapıyorsa. Evet, geziyor. Piu piu silahımıza tavşan ayağı arıyoruz. Bakalım. Oo, tavşan ayağı geldi. Dostlarımız için de birazcık çalışmamız lazım. Mızrak, eski çubuk, tüfek, iyi balta. Hangisini alalım? İyi baltayı aldık. Evet, şu an ateşin başında tekrar kontrollerimizi yaptık. Gidelim şimdi artık gerçekten sandık açmaya, malzeme toplamaya. Sonra silahlarımızı da geliştirdikçe çocukları kurtarmaya gideceğiz. Haritayı gitgide açmamız lazım. Evet, kırmızı anahtarı da aldık. Oralarda bir yerde dursun. Çünkü ihtiyacımız olacak. Kapıları açacağız. Kurtların inine gireceğiz. Oradaki çocukları kurtaracağız arkadaşlar. Ortak nereye gittin? Şşt, hop, alo, ben gidecektim oraya ya. Ben de geliyorum. Ulan ben de geliyorum lan. Ne yapıyorsun sen burada? Dur bakalım. Oo, ortak sandık açıyor. Ama senin şu anda çorba yapman gerekmiyor muydu bize? Senin şu anda bize yemek yapman gerekmiyor mu? Al, fener çıktı işte. Senden ötürü mü, benden ötürü mü? Evet, gidiyoruz. Aldığımıza göre fenerimiz de var. Geyiğin gözüne gözüne tutacağız. Gözüne gözüne tutacağız. Etlerimizi de alalım. Giderken elimiz boş gitmeyelim. Ateş 4. seviyenin ortalarına gelmiş. Oduncu kardeş çalışıyor. Çalışınca aç kalacak tabi. Aç kalmasın diye bu etleri de buraya.
A few moments later.
Oduncu biraz vitaminsiz kalmış. Evet, mızrak taktiğimizle öldüreceğiz. Oo, kurt kurt birazcık haşin çıktı. Kurt haşin çıktı. Isırdı ısırdı.
Nedir problem kardeş?
Bu ne? Evet, oh, kömür de geldi. Ateşe bayağı bir destek verdik ya. Geri kalanını da oduncu arkadaş halletsin. Yanımıza biraz çorba morba olduktan sonra almak lazım, yoksa işler tersine gidebilir. Daha ikinci gündeyiz, öyle çok hızlı karnımız acıkmıyor ama günler hızlı geçtiğinde çok hızlı karnımız acıkacak. Evet, çuval elimize gidiyoruz. Arkamızda kurt. Hayırdır kardeş? Hayırdır? Gelme. Gelme. Sıkıştırdı beni köşeye. Kaçamıyorum. Ölmek üzereyim. Kaç. Allah. Bak hala sandık peşindeyim ya. Ölüyordum, ölüyordum.
Bu ne? Kitap. Tüfek mermisi. Amma çok tüfek mermisi çıktı be kardeşim. Bir de tüfek çıksa ya yahu. Evet. Göllerden bir şeyler çıkıyor. Göllerden ne çıkabilir? Balık çıkar. Kurbağa çıkar. Oo, oduncuya bak. Vitaminsiz oduncu. Gel buraya. Oo, yemekçi de burada. O ne yapıyor? Aha. Kır odunu. Kır odunu. Al şu tüfeği. Bir şey gelir. Başın belaya girerse dostum. Bu tüfekle vur. Mermisi var mı bilmiyorum. Emme ve lakin. Aha. Tüfeği almadan gitti. Oduncu. Tüfeğini al. Alsana. Alsana kardeş. Oduncu. Kes demedik tüfeği. Al dedik. Alamadan gitti. Bizim oduncu biraz acemi. O yüzden ona sadece odun toplatıyoruz. Azıcık kendisi de oduna benzediği için odunculuk yapsın şimdi. O ne oğlum? Bu nasıl bir şey?
Oha!
Yuh! Canımın çoğu gitti. Piu piu silahımızla ancak bu kadar. O kurbağa. Oduncu gezme oralarda oduncu. Kurbağalarına yem olacaksın. Yemekçi ne yapıyor acaba? Bu kurbağadan yemek olur mu ya? Aa, yemekçi de piu piu yapıyor ona. Öldürmek üzere galiba. Ya onca güzel et varken kurbağa mı yiyeceğiz ya?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bizim saftirik oduncu da geldi. Ortak azıcık şuraya bir odun modun makineye bir şeyler yap. Eşya yapman lazım. Eşya için biliyorsun bize malzeme lazım. Ben dünyanın cıvatasını taşıdım size. Ama ben de odun kesmek zorundayım. Neden? Oduncu işine bakmıyor. Ama nasıl baksın? Adamda yok ki kardeşim. Adamda ne balta var. Evet. Heh. Çorba artık yapılabilir. Çorbacı başımız da gelsin. Çorbacı başı buradan işine baksın. Bir de havuç tarlası yapmak lazım buraya şimdi. Çorba yapmak için havuca ihtiyaç var. Artık onu oduncu kardeş yapacak. Gece yaklaşıyor arkadaşlar. Benim oduncuya bir baltayla çuval bulmam lazım. O kurbağaya ne oldu acaba? O kurbağaya herhalde çoktan cızbız yaptı bizimkiler. Karanlık, çok puslu. Önümü göremiyorum. Topla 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 topla. Oo kurt kardeş. Siz ne yapıyorsunuz bakayım orada? He? Siz kimi koruyorsunuz kolluyorsunuz lan? Siz kimin adamısınız oğlum? Şimdi ben şu tarafa bir geçeyim de size güzel bir ders vereyim. Allah! Tamam vazgeçtim. Vazgeçtim. Kaç kaç kaç. Öldüm mü? Şu anda aslında ben öldüm de nedense oyun bana kıyak geçti. Şu anda birisi üflese öleceğim. Yani rüzgar çıksa ölürüm.
Taksi lazımdır abi.
Şuradan bir yerlere ateşe gitmemiz lazım çünkü bu canla gerçekten kükreseler gideceğim. Üçer üçer odunla bu ateş 5 seviye olamaz. Dur ben sana bir çuval bulayım şimdi de. Sen de kendine gel. Sana bir balta bir de çuval lazım. Anlaşıldı. Açalım bakalım buradan ne çıkacak. Ona ya işimize yarayacak bir şey de çıkmıyor ki be kardeşim. Burada ne var?
Civata lazım. Civata lazım. Balta mısın be? Balta mısın sen? Nesin sen? Tüfek. Mermi. Tüfek. Tüfek istediğimiz zaman tüfekler gelmez. Çuval isteriz, çuval çıkmaz. Bizim de kaderimiz mi be kardeşim? Evet, şimdi burada hava güzel, kurtlar güzel. Ya bir rahat bırak da. Ya oha. 4 tane misiniz ya? Yazık günah size ya. Tamam, ben şimdi birazdan şu çuvalı boşaltayım, geleceğim. Geleceğim, hesaplaşacağız, görüşeceğiz kardeş.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Giderken şunu bir alalım şuradan da. Ne çıkacak bakalım. Açıl susam açıl. Aha da iyi çuval. Haydi oduncu. Geliyorum sana iyi çuvalla. Artık bol bol odun toplamanı istiyorum. Ben balta da getireceğim elbet sana. Yes. Ateş başı dumanlı. Bakıyoruz hala 4. seviye. Oh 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 oh, neler getirmişim neler. Ateş oldu 5. seviye. Ulan ben olmasam bir şey yapamayacaksınız ha. Nerede bizim çorbacı? Çorbalar nerede? Çorba yok. Çorba yapan yok ya. Aha, beni görünce çorba yapmaya başladı. Bak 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 bak. Çorbacıya bak sen. Ne yapıyorsun abicim sen burada? Nerede bizim çorbalar? Oduncu. Hadi artık sen de şu odunu bir kendine getir bak. Çuval verdim sana. Al şu çuvalı. Ha, sonunda aldı. Tüfek alamaz, çuval alamaz. <laughs> Beceriksiz oduncu. Aşçımız da kendine geldi. Tenceren var, havucun var. Bu gece saldırıya uğrayacaksın. Ateşine geri dön. Arkadaş, ateşte 2 tane yiğit var. Biri acemi, biri çorbacı. <laughs> Bakalım ne yapacaklar. <laughs> Ben şöyle azıcık uzaklaşayım da kıyamet kopacak birazdan ateşin başında. Mezarlığa geldik. Şuradaki okuyalım. Kurt kardeş, şurada azıcık ölmüşlerimize saygın olsun. Öldüm derken öldürdüm. Bittik dediğimiz yerde tekrar canlanırız kardeş. İyi balta. Tamam bizim oduncu. Oduncu kardeş. <laughs> Ne yaptınız? Sizi eziyorlar galiba şu anda. Saldırıya uğradık herhalde. Geliyorum. Hadi geliyorum. Korkmayın. Geliyorum imdadınıza. Hem de iyi balta getiriyorum. Oo, ateşe de bayağı bir uzaktaymışız yalnız ha.
Taksi lazımdır abi.
Bizimkileri harcamasınlar. <laughs> Çorbacı. Bak ateş ede de geliyorum. Oo, bizimkiler kaçıp kaçıp. <laughs> Kaçın. Kaçın, geldim. Geldim, içlerinden geçeceğim şimdi bunların. Aha. Bizim çorbacıya bak. <laughs> Zıplıyor. Oduncu sen neredesin? Ya yemin ederim ben olmasam. Tamam tamam, hadi hadi, korkmayın korkmayın. Şimdi vereceğim sana güzel de bir balta. Hadi ben gidiyorum. Etrafta bakalım ne var. Haritanın etrafında 2 tane elf belirdi. Bu elflerle de iyi anlaşacağız. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Elflerle de haşır neşir olacağız. Cyber klası aldığımızda hepsinin içinden geçeceğiz. Kısmetse bakalım. Şimdi bu uzaylı klasında birazcık işler. Aa, balta vermiştik galiba. Baltaya kimsenin ihtiyacı yok sanırım. Biz de buraları kontrol ettikten sonra şöyle bir gezelim etrafta ne var ne yok. Hadi güzel bir şey ver be. Oo, ne bu? Kırmızı sandık. Açıl susam. Açılma. Açıl. Açıl lan. Lan oğlum bir açıl artık, açıl. <laughs> Açıl açıl.
Bu nedir ya? Oh paşam. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Kurt kardeş. Yolum uzun, çekil önümden, karnım aç. Çorba var yanımda gerçi ama yine de ateşin başına gitmekte fayda var. Etraftaki evlere de şöyle biraz bakalım azıcık vaktimiz varken. Oo, bir sandık daha. Haydi artık sandıklardan güzel şeyler bekliyoruz. Koş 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 koş. Etrafta ne var ne yok içinden geçtik. Hepsini topladık. Odun toplamayacağım. Oduncu işine baksın. Yemekçi de orada işine baksın. Oha, nereden baktı gördün mü? Bak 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 bak. Burası çok kalabalık. Dostum ne yapıyorsunuz siz burada? Mafya mısınız lan? Aha, tekerlek <laughs> nereye sen saklandın? Ben seni şimdi malzeme deposuna götürmem mi? Koş koş Pamir. Koş Pamir. Gece yaklaşıyor arkadaşlar. Video heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Bak. Bunun içindeki alayım. Öbür taraftan bir kurt çıksaydı hazırdık. Karnımız tok. Çuvalımız dolmuş. Oo, petrolümüzü de almışız. Artık şu sandığı açtıktan sonra ateşe gitmemiz lazım. Kurt kardeş. Yüküm ağır. Elleme beni. Aha, gece geldi. Bir de geyik çıkarsa karşımıza. Ha, artık. <laughs> Geyik kardeş. Gözüne fener tutarım.
Tabii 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 tabii.
Bizimkiler ne yaptı acaba? Oo, hiç ağaç kalmamış buralarda. Civatalar yükseldi. Demek artık ağaçları buraya atıp eşyalar yapmamız gerekiyor. Ben gidiyorum. Ateşin başında her şey kontrol altında. Gördüğümüz bu. Şimdi ateş 6 seviye yapsak rahatlayacağız. Kim dil attı lan bana?
Yeter lan yeter! Yeter!
Ana kurbağayı öldürdük. Bunlar şimdi yavru kurbağalar. Ama fena dil atıyorlar ha. Şıpıdık şıpıdık yapıştırıyorlar. Kurda bak. Bildiğin atraksiyon sever çıktı ya. Sandıkları da öyle yerlere koymuşlar. İyi çuval. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim oduncuyla yemekçiye götürelim. Dostlar iyi çuval getirdim. Neredesiniz? Alın şu iyi çuvalı da daha hızlı toplayın. Çuvalım düştü. Çuvalım. Aha bir daha düştü. <laughs> Al çuvalı, zıplaya zıplaya git. Aha seviniyor. Çuval geldi diye. Bunları da buraya atalım bakalım ne çıkacak. Ateş altı seviye olacak, az kaldı. Alalım 2 tane, 3 tane çorba, 3 tane, 2 tane, 5 tane. Bir çiftlik arazisi inşa etti. Bizimkiler havuç yapıyorlar demek. Dostum güzel. Çiftlik arazisi önemli. Demek bol bol çorbamız olacak. Etleri ithal ediyoruz ama havuçları kendimize üretiyoruz. Bak bu işin ihracatına da başlarız. Buraya bir kurt girerse var ya, zıplaya zıplaya ölürüz burada, ben söyleyeyim size. Arkadaş kömürün soyunma odasında ne işi var ya? Soyunma dolabına kömür koymuşlar. Anam girmiş, kurt da bizi bulamamış. İyi ki de bulamamış. Çaktırmadan şunları da alalım. Kimsenin haberi olmadan. Kimsenin haberi olmadan. Sessiz sedasız.
Ayı. Ayı kardeş, sen balı severdin ya. <laughs> Benim peşimden niye koşuyorsun? Ben bal gibi çocuğum belki de onun için değil mi? Öleceğim. Ölüyorum. Ölmek üzereyim. Evet, bandaj bastık. Koş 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 koş. Kurtardık galiba kendimizi. Bak ama ben kaşındığım için tabii şöyle kurdu. Ay, her şeyi peşime taktım. Bir tavşan kaldı peşime <laughs> takılmadık. Şu anda kaşınıyorum. Evet, farkındayım. Yani bir pençe darbesiyle Tahtalıköy'e gideceğim. Biliyorum. Ama bizim ortaklar bizi kurtarır ya. Bandaj çok. Hala arkamdan geliyorlar. Gece yaklaşıyor. Dostum size sandalye getirdim. Oturmaz mısınız? <laughs> Sandalye var. Kurt kürkü de var. İster üstüne yatın, ister sandalyeye oturun. La çorbaların oraya tahtayı, odunu kim koydu ya? Çabuk şu ateşi altı yapın da bitsin şu iş hadi. Oduncu. Oduncu işine bakmıyorsun oduncu. Odunun çorbanın yanında ne işi var? Bizim oduncu fazla acemi. Ama birazdan inşaata başlayacak burada. Bakalım oduncu inşaatı yapabilecek mi? Acemi oduncu, sandalyeye oturmuyorsanız bunları da hemen kıyma yapalım şurada. Her şeye ihtiyaç var. Şuradan çorbamızı da alalım. Ben gidiyorum artık. Kendinize iyi bakın. Kar yağmaya başladı. Şimdi kafamıza bir de yıldırım düşerse en azından bandajımız var. Yemeğimiz var. Var da var. Ayıları öldürmek lazım. Ayılar bizim başımızın belası. Bu klasta ayı öldürmek çok zor arkadaşlar ya. Koştur koştur derken önüne kurtlar çıkıyor. Kurtları temizleyeyim derken ayı oradan üstüne atlıyor. Eşya mı toplayacaksın? Onlarla mı uğraşacaksın? Hepsi bir dert. İşte sizi pro yapan şeyler de bunlar. Oo, güçlü el feneri. Güzel. Ayı kardeş. Gidiyorum. Kurtlar hala peşimde. Gidiyorum. Hala. <laughs> Popomu ısırdı kurt. Kaç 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 kaç. Geliyorlar ya, şuradan şunu iki dakika. Hadi açıl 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 açıl. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Kafana vururum. Kafana vururum. Ne oldu? Beni yiyecektin. Şimdi çorba olacaksın. Kurt çorbası. Arkadaş. Ortak yatak yapmış. Bunlar yatmaya artık hazırlanıyorlar. Sanki çok çalışmışlar gibi. Bir de yatıyorlar. Şunu da açalım. Demek ki iyi odun topluyorlar ki yatak falan yapıyorlar. Harita genişlese de hareket alanımız daralıyor arkadaşlar. Çünkü her tarafı temizledik, sömürdük. Evet. Oo, bir altın sandık. Niye burada kimse yok ya? Allah Allah. Bu kadar rahat altın sandık da. Bravo. Şanslıyız demek ki. Dev çuval. Dev çuval bizim oduncuya. Çünkü çok fazla eşya yapması lazım. Duvarlar yapması gerekiyor. Bizi koruması gerekiyor. Aldım geliyorum dostum. Üstelik gece yaklaşıyor. Çok uzaklardan geliyorum. Yorgunum. Biyoyakıt işlemcisi inşa ettiler. Neden öyle bir şey yaptılar ateş altı seviyeyken onu bilmiyorum. Ama <laughs> Kesin bizim acemi oduncu yapmıştır bunu. Ha, geziyor ortalıkta. O yapmış tabii. Tezek makinesi bu. Arkadaş neden yaptınız bunu ya? Al bu çuvalı. Çorba değil çuval. Bak alamıyor. Acemi aldı. Acemi oduncu. Çorba almaya çalışıyor kendine. <laughs> Ah bizim oduncu. Ah şimdi gidiyor. Büyük ağaçları kesebiliyor mu acaba? Onda en iyi balta var mı ya? Bunu yapması. Evet bunu yapmışlar. Gereksiz bir şey olmuş. Yok bir şey, öğrenecekler. Yapa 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 öğrenecekler. Kar ve yıldırım başladı. Evet. O bizimki direkt deviriyor artık. Affetmiyor. Tamam. Şimdi artık gidip bir şeyler bulma zamanı geldi. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, bu çuval hala ellerimde. Oo, bir tane daha altın sandık. Hadi be, güzel bir şey çık. Güzel bir şey çıktı. 3, 2, 1. Wow, işte bunu istiyorlardı zaten bizimkiler. Eşya üretmek için bunlardan lazım arkadaşlar. Ayı geliyor. <laughs> Ayı peşimde. Arkadaşlar ölürsem sizce beni ayı mı öldürür yoksa doğal sebeplerle mi öldürürüm? Lütfen yorumlara yazın. Bu gidişat pek hayra alamet değil. Bir ayı daha. Onu da taktık peşimize. Bu gece saldırıya uğrayacağız. Ateşe geri dön. Arkadaşlar dönmek istemesem de mecburum dönmeye. Çünkü iki tane dostum var. Maalesef çorbacı hadi birazcık işi bilse de oduncu bildiğin adı üzerinde odun gibi kaçıyor sadece. Geyik de bizi kovalıyor. Bereket geyik aç değil. Geyik sadece kovalıyor. Aç olsa yandık. Hemen ateşe dönmem lazım. Bizimkiler kesin kaçım kaçım şimdi. Bakalım ne yapıyorlar. Alo gençler, geldim. Korkmayın. Ne oluyor burada? Gelmediler mi daha? Aa geldiler. Evet. Oduncu neredesin oduncu? Oduncu <laughs> oduncu kaçıyor. <laughs> Çorbacı. <laughs> Oduncu. <laughs> Ne almış eline? Adam almış oradan oraya taşı.
Lan sen ne biçim insansın?
Bizim oduncunun sevinmesini gördünüz arkadaşlar. Almış eline sallaya sallaya geziyor. Dostum, çorbacı, <laughs> senin ne işin var orada, sen gitsene. Havuç topla havuç. Neler yapılabilir? Mermi sandığı, dev yatak, petrol sandığı. Bizimkiler şimdi bir dev yatak yapabilir. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ben gideyim azıcık daha piyasada bakayım. Geyik acıkmadan çorbamız da var yanımızda. Haritayı daha da genişletmemiz lazım. 25. gün. 25. gün. Aslında bu oyunda şöyle bir şey arkadaşlar. İlk 30 gün gerçekten zor. 30 günden sonra zaten yataklarımızı yapmışız. Bir de çocuk kurtarmaya başlasak şimdi. O sebeple zor kısmını, yani malzeme toplama kısmını geçtik. 30 güne kadardı. Şimdi 30 günden sonra sadece çok dikkatli olmalıyız. Görevler zor yerlerde. Ekipmanımız, silahlarımız çok güçlü değil. Bu klas birazcık maalesef zayıf. Piu piu silahımızla beraber, mızrak taktiklerimizle beraber malzemeleri de topluyoruz. Burada bir sandık olması lazım. Aha, altın sandık. Açıl susam açıl. Açılacaksın, bize ne vereceksin? Evet, güçlü el fener. Güçlü el fenerini bizim ortaklara verelim. Çünkü onlar gözünün önünü bile görmüyorlar <laughs> şu anda.
Ayı kardeş, kenardan geçelim, sıkıntı yok. Mekan senin, saygılar abiciğim. Ayılar çok kinli hayvanlar ya. Şuraya bak nasıl koşuyor. Öldüreceğim seni. Oh, bizimkiler yatak yapıyor, ben burada ayılarla boğuşuyorum. Evet, şimdi şu ayının postunu costunu almamız lazım. Nerede bu ayı? Nerede? Aha, şurada malzeme var sandık. Ya arkadaş. Aha, döndürmedim onu. Bravo bana. Sıkıştı kaldı, ben de vurdum kafasına, vurdum kafasına. Oo, güçlü balta. Sürpriz. Geliyorum ortak. Güçlü baltayı buldum. Getiriyorum. Gece de yaklaşıyor. Artık yarın sabah başlarsın güçlü baltanla beraber bu büyük ağaçları kesmeye. Ortak çok uzakta kalmışsın ya. Şimdi bizimki kesin göbek atıyor. Bu kurbağaların dillerinden de bıktım ama ha. Dil atıyor arkadaş. Görmez baltayı şimdi. Alalım, illa gözüne sokacağız. Acemi, acemi, acemi. Ha, al burada. Al burada ortak. Aldın mı lan? Aldım. Bir tane tarlayla bu iş olmaz kardeşim. Acıktık baksana, çorba lazım. Havuç lazım, et lazım. Aldım baltayı gidiyor. Baltayı aldı gidiyor. Aha evet, ondan başlaman çok. Bravo. Sen bu işi halledeceğim bak. Aferin sana. Topla topla topla, ben de toplayayım azıcık çünkü eşya yapmamız lazım. Topla topla topla. Yani yardım etmesem hakikaten yani. Arkadaşlar ben olmasam sizce çorbacı ile oduncu hayatta kalma ihtimali nedir? Yorumlara yazın. Çünkü ben bu ihtimali pek görmüyorum kendilerinde açıkçası. <laughs> Bir saldırıya uğruyorlar. Oduncu zaten kaçıyor. Çorbacı tek başına nereye kadar dayanabilir? İlla gelmem gerekiyor. Geyiğe bak. Allah, bizim çorbacı. <laughs> Çorbacı ne oldu? Geyik öptü galiba seni. He? <laughs> Ah çorbacı. Sen neye gidiyorsun, neye geziyorsun etrafta kardeş? Aldık çuvalı gidelim bakalım. Nasibimize ne varsa. Şu çocukları artık kurtarmak gerek çünkü günleri hızlı atlamamız gerekiyor. Arkadaş bunları artık tuvaletlere koymayın şunları ya. Yok mu sizin yeraltı sığınağınız falan hepsi? O bizimkiler havuç işine girdi galiba. Havuç işi iyidir. Oo, ithalat, ihracat işleri güzel. Artık çorba yapıp yurt dışına satacağız. Bir çiftlik daha. Şu anda dünya havuç piyasasını elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Bir çiftlik daha. Tabi bulduğunuz babanızın parası harcayın anasını satayım. Çiftlik çiftlik üstüne. Oo, bizimkiler duvar inşa etmeye başladılar. Demek ki odunculuk hızlandı. Büyük baltayı aldıktan sonra. Burada ciddi bir emek olacak birazdan. Oo, çok güzel kasa buldum. Burayı direkt lüpür lüpür götürmem lazım. Hapur hapur. Ya petrol varili mi çıktı ya? Kurbağa kardeş. <laughs> Yine dil attı ya. Sinek miyim lan ben?
<laughs> Sinek gibi yakalayacak beni. Demir gövde. Bizim oduncuya lazım bu. Oduncu, sana bir demir gövde getiriyorum. Artık yıldırım da çarpsa, kurt da saldırsa dayanıklı olacağım. Ok geçirmez, mızrak işte kafana sokmazlarsa zıplaya zıplaya gideceğiz illa. Yürürken düşüyor, zıplarken düşmüyor. Enteresan. Bizimkiler niye kaçıyor? Aa, <laughs> saldırmaya geliyorlar onun için. Oduncunun paniği yüzünden belli. Oduncu geliyorlar, kaç. <laughs> Oduncu kaç. Çorbacı. Sen ne yapıyorsun çorbacı? Aha oduncu. Oduncu herhalde ormanın derinliklerine doğru kaçtı. Neredesin oduncu? Aha giymiş üstüne zırhı geziyor. Gel lan buraya. Piu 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 piu. Benim ortaklarımın başına bela mısınız? Sizin yüzünüzden her defasında ateşin başına gelmek zorunda kalıyorum. Aha bizim oduncuya bir yıldırım çarpsa oduncu gidecek. <laughs> Bak onun gibi taşıyorum aynı. Gösterelim. Çocuk kurtarmak lazım. Petrol sandığı da yapmışlar. Işınlayıcıya mı yapsınlar? Oduncu düşünüyor şimdi. Ne yapsınlar, ne yapsınlar. Bence duvar işine devam etmelisin oduncu. Duvar işi iyidir. Devam et ama yamuk yapma. Yamuk duvarın arasından geçerler kardeş. Bakalım yapabilecek mi duvarları. Kar ve yıldırımla başladı. Kafamıza yıldırım düşmese bari. Kurt kardeş sıkıştın mı? Ne oldu? Sen beni mi ısıracaksın? Isıracaksın mı sen beni? Allah geyik geliyor. Geyik geliyor. Kurtlar geliyor. Kaç arkadaşım kaç. Nereye gideceğiz şimdi ya? Oo, şunun üstüne çıkalım bari. Burada da ayılar vardı galiba. Çıksak mı? Oha! Çok kötü sıkıştık. Çok kötü sıkıştık. Kaç oğlum. Eyvah. Kaç. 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 Ya burada beni yerler ya. Girdik. Eyvah eyvah eyvah. Bunlar beni burada öldürür. Bunlar beni burada öldürür aga. Bandaj basmamız lazım. Güçlendirme pedi yapmış bizimkiler. Onların gerçekten buna ihtiyacı olacak. Birazdan saldırdıklarında ateşimize. Maalesef oduncuyu kaybetmekten korkuyorum. Arkadaşlar 57. güne geldik. Videoyu burada sonlandıralım. Bakalım bu videonun devamında 100. hatta 120. güne ulaşacak mıyız, ulaşamayacak mıyız? Benim kendimden yana şüphem yok ama oduncu ve çorbacı arkadaşlarım bakalım <laughs> 100. güne ulaşacaklar mı? Altta yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.